Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Glitchtale bölüm 2 izliyoruz.
Ben bugün sizlerle Glitchtale 3 ve 4'ü 1 ve 2 izlemiş. Mükemmel beni. Bugün 3 ve 4. bölümünü izleyeceğiz. Daha fazla açık animasyonu bu videoya like atmayı ve Undertale animasyonu bu videoya like atmayı ve yorumlara hangi animasyonun gelmesini istediğinizi yazmayı unutmayın. Başlıyoruz. Başla bebeğim. Determination.
En son Gaster ölmüştü. Evet sanırım. Saygısız Sans.
Bu hatırlarsanız yarı işler yapıyordu. Sans orada şu anda. İyi misin? İyi misin çocuk? Yani daha önce olanlar hakkında yapmamalıyız. Biz zaman çizgini bu şekilde sıfırlayamayız. İstediğimiz etkiler olabilir. İstemediğimiz yan etkiler olabilir. O laboratuvar. Burası Andy'nin susuz bıraktığımız yer. Neler olacağını düşün. Derken zaman çizgileri ne zaman değiştirsek? Gaster Reis'min çara. Düşenin şans daha da artıyor. Bunlar bulaştılar hatırlarsınız. Burada olmaması gereken şeyler meydana geliyor. Gözünü açıp tamam mı? Frisk'e öğüt veriyor. Frisk çok mutlu. Tamam, bana ihtiyaç duyarsan Papyrus'u arayabilirsin. Dedi ve yok oldu. Fakat Chara evrene giriş yaptı. Troll'e kapışılmış. Uça mı geliyor? Frisk içeride ne oldu diye bakıyor. Korkak, ürkek. Ayağında tozlar var. Bir katliam olmuş gibi gözüküyor. Chara uzaktan bakıyor. Bu ne lan? Oo, True Lab. True Lab'dalar. Chara True Lab'ın.
Arkadaşlar abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu videoya like atmayı unutmayın. Devam edelim.
Koridorlar geziyor. Bu hatalar eğlenceli. Sen de öyle mi? Ayrıca şunu öğrendim. Dünyada kalmış kararlılığa ihtiyacım var. Chara sesleniyor. Ve garip olan şey, bu emmiş olan canavarlar beni yeteri kadar yaşattılar. Frisk reset yapmak istiyor. Hatta seninle karşılaştırılacak kadar. Oh, siz neden bu çocuğun numarası bu kadar uzun sürüyor? Chara Frisk'e saldırıyor. Bak Frisk'i ve senin Kararlılığın ve gücümle birlikte her şey daha kolay olacak. O Lobby korkmaya başlıyor. Lobby ürküyor. Eğer ikisi birleşirse benim de sonum gelebilir diye düşündü. Hey, gül torbası uyan! Pekala şimdi ne yapıyorsun? Bu Chara. Riski aldı. Neden bunu bana söylüyorsun? Keşke yazılar biraz daha böyle farklı sesli olsaymış da bir de kimi seslendirirken hangi tonu verebileceğimizi anlasaymıştık. Karışıyor seslendirmeler birbirlerine. Mesela Sans'la Undertale'de herkesin nasıl font farklıydı, rengi var. Buradan Glitchtale yapımcılarına sesleniyor. Hey Kamera C S. Atar yapan tek Türk olma ihtimalim yok mu şu an? Beni yanlış anlama. Hala nefret ediyorum. Ama zaman diliminin kontrolü alırsa kimse hayatta kalmayacak. Bu ruh emici makinesi Chara psikopat bir gülmeye devam ediyor. Sabi Chara'yı durdurmak için geldi. Chara ruh emici makineyi ne kadar da sevimli. <laughs> Psikopat bir ses.
Arkadaşlar bir dakika durduracağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Chara'yı. Çok ilginç olacak. <laughs> Bir komedyen. Bir hain. Bu bir manyak. Chara saldırıya başladı. Friski kontrol altına aldı. Hangi saldırılara göre nasıl Sans tarafından giriyor. Peki şu an Bilgehan Demir gibi sesleniyor mu? Sans sakın yok. Chara. Umutlu bir şekilde durdu ve arkasından Sans yaptı. Sans öldü, Sans mi ölmüyor aslında o bir olsun ki. Çok nefret var içinde. Azimli bir şekilde dalmaya devam ederken Sans kemikleriyle alttan vuruyor. Sans 1000 derecelik bıçak bir çekecek Rotom için. Galiba Sans 1000 derecelik bıçak çekecek derken Sans kemik hazırlanıyor. Chara'nın her yerine kek sokmaya çalışıyor fakat Chara ümitli. Rey Mysterio maske pardon hatlar karıştı. Jose Sans bine baktı. Chara naklerini el hareketi yaptı. 1000 derecelik bıçakla yeri ısıtıyor. Sans ve Flowey'nin aklına bu saldırı gelmemişti. Flowey diyor ki ben köklerim yerde diyor. Ben yanarım diyor. Cehenneme hoş geldin dedi sana. Sans uçuyor. Chara'yı güven altına aldı. Sans ve Flowey aslı Elmas pardon. Yeraltı erildi. Flowey ve Sans yerde. Ama beni senin hatan dedi. Bizim sadece altı ruhumuz gerekiyordu dedi Chara. Ama merhamet gösterdin dedi Flowey. Sen bana ihanet ettin Asriel. Bu iş senin yüzünden böyle bitti. Asriel ve Chara. Ama ben sana en ufak bir merhamet göstermeyeceğim. Tüm Ya ölecek ya öldüreceksin dedi. Fakat o arada ruh emicisinde bu ışık parlıyor. Herkes ruh emicisine bakıyor. O da ne? Son bir kemik saldırısı yaptı. Öldü sandı, fakat ölmüş. Sans'ın eli ısındı. Dönük Mağda'nın dönemine dokunmuş gibi Sans'ın inanıyor. Çara hala gülüyor ama psikopatı derken Flowey ile tuttu. Flowey kökleriyle çekiyor. Çara umutsuz. Şimdi Sans dedi Flowey. Sans ölüm sahasına hazırlanıyor. Sanıyorum bu son ruh. Frisk'in ruhu ortada. Çara hançeri çıkarttı ve kendi kolu kesti. Seyirciler atıyor ve Rey'in maskesi yapıyor derken Çara Frisk'in ruhunu ele geçirdi. Fluffy öldü. Fluffy umutsuz. Chara'nın ruhu çıktı. Zaman değil. Chara kendi evrenini oluşturacak. Determination, azimli ol. Credits. Ve Glitchtale animasyon.
Niye böyle oldu ya şimdi?
Yemek sepeti kapınızı çalıyor, teslim ediyor.
Burada bitiyor. Fakat biz hemen animasyon 4'e ışınlanıyoruz. Your best friend. Senin en iyi arkadaşın başlıklı animasyon. Animasyon spoiler içermektedir diyor. Tüm animasyona spoiler içermekte. Bu yüzden Undertale 1, 2 ve 3. sonu yani iyi, kötü ve yalap şalap şolu Determination bitirmediyseniz bu videoyu izlemeyin. Undertaker mezarcı hareketi yapıyor değil ki taş geldi. Başlıyoruz. Frisk. Frisk'in ruhu bomboş. Güzel şarkı çalıyor. Daha iyi hissediyor musun? Şu anda bir şeyleri tamir etmeye çalışıyorum. Hey Flowey! Bana şuradan İngiliz anahtarını verebilir misin? Seni salak asistanın gibi gözüküyor. Lütfen. Evet, sen ise. Şu salak İngiliz anahtarını al. Teşekkürler. Pekala, bitti. Bu sefer çalışmasını umalım. Bekle, umalım. Bu sefer? Daha önce kaç kez denedin? Sadece 100 kere falan. Ama bu şeytan çocuk kendi geri alabildiyse eminim ki onu geri getirebilirim. Ah, gözlerinizi biraz kapatmanız gerek.
Derken ne oluyor? Gaster? What's up? Aa, Gaster iyileşiyor. Gaster da geri dönüyor. İmkansız. Bu nasıl oldu? Gaster olan bitenin farkında. Anı Frisk toz oldu. Frisk nerede? Gaster. Selam. Selam çocuk. Beni mi özledin? Şimdilik şaka sırası değil. Şu anda büyük bir problemimiz var. Ve senden yardım istiyorum. Ha, orada nasıl bir kelime oyunu yaptı?
Ne?
And your help will come in handy. Ha, tamam. Salak, şaka, iğrenç. Hey, ne oldu çocuk? Aa! Endişelenme küçüm sen. Sana zarar vermek gibi bir amacım yok. Yani bir iyilik isteyeceğim. İnsan ruhların nerede olduğunu biliyor musun? Lütfen bizi oraya götür. Kafayı yiyeceğim, şu tekstleri niye ayrı ayrı yapmışlar ya? Hangi seslendirme kime ait anlamıyorum. Very well. Peki diyor. Hadi gidelim. Aha, ruhların olduğu yere geldik. Sen... Oha, direkt ruhlar aldı. Yavaş yavaş. Ruhlar burada. Sarı ruh, Chara'nın ruhu. Ne? Sen bana güvenmiyor musun? Güveniyor musun mu? Ne? Sen bana güveniyor musun? Biraz. Bunlar sayesinde daha kullanışlı olabilirsin.
Arkadaşlar 2 dakikalığına durduruyorum. Birazdan geleceğim. Sizin için bir saniye bile olmayacak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Oha! Omega Flowey. Senden hala nefret ediyorum. Tabii ki, neden olmasın? Aa, Omega Flowey mi olacak şimdi? Flowey. Flowey. Aha. Çok tahmin edilebilir. Ha, Omega Flowey vs Chara mı olacak? Aa, Mişko Flavişko. Gaster, oha. Eğlendirici değil. If you think you can change the wing. Eğer kazanmak için bir şansınız olduğunu... Ne saçma bir... Eğer kazanmak için bir şansınız olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Benim de size küçük bir
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bunların ne olduğunu hatırlıyor musunuz? Siz geçmişteki kararlılığın tamamını asla kullanmadınız. Ne kadar hayatta kalacağınızı görmek istiyorum. O an ne yapıyorsun lan? Dönüştü samuray Jack'teki.
Omişko Filovişko diyor. Kafa tut. Gaster. Ne çocuğu koru. Omega Flow'u de yenemez. Aslında Omega Flow güçlü duruyor da güçlü değil ya. Şarkı güzelmiş. Çok güçlü çizmişler animasyonda ya. Aslında güçlü. Hiçbir şekilde yenilmiyor. Şimdi Chara garip bir şey. Chara kim hak? Tam bir hikayesi yok maalesef. İşte hiç Undertale'in iki çıksa. Bunlar psikop mesela. Oo, Gaster Blaster'ın kafasını bile yok edebiliyor Chara. Ya Rabbel Alemin. O Gaster bir yandan korurken
Arkadaşlar size bu kanalı tanıtacağım. Bakın. Erenn yazın direkt çıkıyor zaten.
bekle. Yanlış yaptın. Biz boş bırakmayacaktın. Gaster'ın elleri orada. 6-7 tane birden saldırı yapacak. Chara hala gülüyor bebeğim. Chara öyle biliyor mu? Aa, gene 1000 derecelik bıçak videosu izleyip de gelmiş. Adam bıçaklayarak aa mavi yaptı. Oha! Yoda lan. Star Wars'tan çıktı. Gaz yaptı şimdi. Gerçekten tabii Chara'nın böyle güçleri yok bence. Yok yani. Bencesi yok, yok bence. Aha! Aha! Omega Flow'un elini koparttı. Ama bir çiçek yenilerini çıkartabilir bence. Ne oluyor lan? Abi Sans her türlü gülüyor ya. Psikolojim bozuyor. Hala sırıtıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Bence Sans psikopat olabilir. Sans diye sus. Hiç gülmüyor. Hayır işte bunu yapmayacaktım. Bak. Frisk'in kalkanını alıp daha güçlü saldırı yapmak için Frisk'in kalkanını aldı. Maşallah kardeşim. Kardeşim de pes etmiyor. İşte onu yapmayacaktın. Frisk'i boş bıraktın orada. Abi. Derken al Sans deme. Gaster demek yedi. Oha, duygusal olmaya başladı biraz. Söyleseniz oğlum çok sıkıntı. Gerçekten saldırımı kullanmayı sevmiyorum. Sonrasında çok yorgun oluyorum fakat bunu hak ettin. Ha, bir dakika. Ondan yoruluyor Sans. Final ondan yorulmuyor demek ki. Çok zor bir saldırı ama ondan sonra yoruluyor ve Sans damage yiyebiliyor. Evet, Gaster Blaster spin saldırı tövbe onunu avradını. O ne lan? Arkadaşlar örümcek adam geldi. Bak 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 bak. Bak sen nesin böyle? Görüyorsunuz mu? Bak bak bak. Oğlum bu ne? Ne yapıyor lan orada? Kardeşim! Nerede o? Oğlum onu satayım, bu ne? Kanada da var bunun. Gençler gerçekten örümcek adam bence bu. Adı Hüdavendigar mi olsun? Sen elendin Kings. Git buradan çık git. Oğlum bayağı örümcek Muffet geldi diyor. <laughs> Şey diyor, örümcek danıtı ver gider diyor. Kardeşim kermesten almayı unutmuşum ya. 7 dolar verip almayı unuttum. Aga be, var mı bir örümcek danıtınız? Aga be, kermesten almayı unutmuştum. Şu geri de gidemiyorum. Harabelerin kapısı kapalı. <laughs> Oha, Mafut evi ziyaret ediyor. Klip klip. Aha ses geliyor. Ahuhuhu, ahuhuhu. Net Mafut geldi bu arada. Ak örümceği ya. Hadi satayım. Lan bu ne lan böyle? Oğlum bu Mafut değil, bu Hüdavendigar bence. Gençler. Ben bunu elime alırım gençler, bu örümcek değil. Bak, alıp geleceğim elime, bekleyin. Hatta ben bunu bardağın içine koyacağım, bekle. Arkadaşlar Sinek ilacı için kapı bulmuş galiba. Sinek ilacını yedikten sonra son durum. Oğlum bu resmen örümcek ve kanatları var. Böyle bir şey var mıydı ya? Bak bak. Dur bekle. Bak görüyor musun? 3 boyutlu. Baba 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 baba. Kamera vs Hüdavendigar. Öf, netliğe bak. Ne lan bu? Oha, kameranın şu an yayına bak, çok garip duruyor lan, tam ekranda baksanıza. Aha, aha size saldırıyor. Size saldırıyor gençler. Ben bunu balkona bırakayım. En azından belki başka böcekler yer. Başka böceklerin yemeği olur. Doğal seleksiyon. Çara yosunlu saldırı yapıyordu. En son bekle şu su için. En heyecanlı yerinde örümcek geldi ha. En heyecanlı yerinde bak. Tam oha dur, burayı görmedik. Çıkarın olurum fakat sen bunu hak ettin demişti en son. Ve Sans ölüm saldırısını yapıyor. Yosunlu bıçağıyla. Aha bir ses geldi. Blık diye. Kim öldü? Öldü diye seviniyorlar ama ölmedi bence. Ne oluyor lan? Aha! Ananı satayım, Sans öldü. What? Sana bir sorun var Ezreal. Ama reddedildi. Siyahın anlama geldiğini biliyor musun? Nefret. It's white. Aha siyah saldırı yapıyor Çara. Ve bolca paylaşacak kadar var. Oha Sans'ı öldürdü lan. Aa. Aga Flowey ölüm saldırısı yaptı en son. Ezreal'da mı öldüreceksin? Ezreal öldürmez bence Çara. Ama yo, öldürmüştü kötü sonda. Yardım çağırın. Ama kalpler de öldü. Ama kimse gelmedi. Aa, kötü sona göndermeler. Hayır biz.
Frisk'e son bir saldırı geliyor. Fakat Frisk kendi gücüyle savundu sonunda. Kararlılık ile doldu. Azimle doldu. Yardım çağırın diyor. Aha. Oha, Frisk'e geldi Flavia yardıma ama şimdi Chara'yı yenerler. Chara'yı yenemezler ve o mükemmel müzik. Çarak. Müzik şu heykel geliyor. Ve tüyler diken diken kamera kaydındaki müzik sesleri, klip sesleri gelmeye başladı. Oo. Hey Chara! Bu benim. Senin en iyi arkadaşın. Aa, iyi sonunda içeri düşmeye başladı. Bir dakika. Aa, bundan sonraki bölüm de izlenir ha. Ama
Arkadaşlar sizce Toriel Ezreal'a benzemiyor mu? Ha, pardon, siz Toriel'ı bilmiyorsunuz. Gelecek bölümlerde göreceksiniz.
bundan sonraki bölümü heyecanla merak ediyorum, bekliyorum. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Mükemmel animasyonlarda ben de Glitch
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.